Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Balık burcu, balık ve yükselen balıklar. Nisan ayı niyetli kahve falımıza başlayacağız. Sizler de niyetlerinizi, dualarınızı edin canım. Haydi bismillah. Kaldıralım. Şurada bir karanlığın çıkmış. Yani içini kararttığın konular var. Kafanı sıkça taktığın konular var. Ama çözümsüz olmadığını göreceksin canım benim. Ve aydınlıkları görüyor musun? Yani umut ışığı yanacak. Yeni fırsatlar doğacak. Nisan ayıyla birlikte. Bir burada bakın 5 rakamı çıkmış. Yani beşli günlerinde Nisan'ın çok güzel gelişmeler, çok güzel fırsatlar kapını aralayacak. Ondan sonrası bir rahatlaman olacak. Bak peş peşe sıralanan fırsatlar, güzellikler kapını çalacak. Hane içerisinde tatsız bir durum yaşanmış olabilir. Bunun izleri silinmeye çalışılıyor. Olay tekrardan tatlıya bağlanmaya çalışıyor gibi. Şurada bir erkek grubu toplanmış canım benim. Bir olay için toplanmışlar. Bir belki ortaklaşa iş yapıyor olabilirler. Veya bir gönül ilişkisi yaşıyorsan sanki seni arkadaşlarına anlatıyor olabilir. Belki sen duyulmasını istemiyorsun ama yine de akıl almak için bu insanlara danışıyor olabilir. Bu insanlar kafasını karıştırıyor olabilir. İlişki yaşadığınız kişinin. Belki eşindir, belki partnerindir. Sıkça kafa karışıklığı yaratan ve yaşatan bir insan bu. Çünkü bu üçüncü kişilerden etkileniyor şeklinde çıkmış. Şuraya bakacağım. Elinizde güçlü bir silah tutmuşsunuz. Görüyor musun? Hem de ucunda bayrak sallanıyor. Devlet kapısı işlerinde sırtını sağlam dayayacağın bir yerde iş bulman olası bir durum canım benim. Aynı zamanda güçlü bir haber. Belki de kendi iş yerini açıp kendi flamanı dikecek olabilirsin. Kendi bayrağını açacak olabilirsin. Güçlü bir insanın desteği söz konusu şurada canım benim. Bu güçlü insanın desteğini aldıktan sonra işlerin yoluna giriyor. Bir düğün, nişan, söz gibi olayınız olabilir. Toplanılmış. Belki siz davetli olacaksınız. Belki de onlar sizi davet edecek. Çok belirgin şekillerde F, S, T, A harfi çıkmış. Böyle bir kişinin desteğini alabilirsin. Partnerinin isminin içerisinde bu harfler varsa bunun sana geri dönüşü veya olumlu bir ışık yakışı mutlu edecek. Aynı zamanda eşinin isminin içerisinde de bu harfler varsa canım benim, bununla artık huzurlu bir ortam ve güzel kutlanılan bir yerlere gideceksiniz. Bir kutlamanız olabilir belki. Hani evlilik yıl dönümünüzdür ya da güzel bir olaya katılacak olabilirsiniz. Yollarınız burada yarım yarım kesik çıkmış ama içeride uzun güzel yollar var.
Gideceğin ortamlar var. Ertelenen işlerin artık Nisan ayıyla birlikte yani bir faaliyete geçeceksin. Ertelediğin yolculukların varsa buralara gideceksin. Ailen ve hane halkı bir arada, yani ailenden kopup giden kişiler, başka uzakta yaşayan kişiler varsa belki görmek istediğin akraban. Burada da bir 3 rakamı çıkmış. Üçlü günlerde bu insanlarla görüşeceksin, konuşacaksın. Bir telefondan öte canım benim. Hane halkı hep birlikte çıkmış. Uzak yoldan da bir insan geliyor, uçağa binmiş geliyor ve uçlarında da kısmetler bağlı hediyeleriyle geliyor. Bak sen de elinde bir kova tutmuşsun, bu kısmetleri almaya çalışıyorsun. O sepetle, o kovayla onları doldurmaya çalışıyorsun. Maddiyatını tamamlayıp dönecek olan bir kısmetin olabilir. O hani kafa karışıklığı yaratan kişi demiştik ya, maddi konularında sıkıntı varsa onları halledip dönecek. Belki şöyle de yorumlayacağım. Eşindir veya uzaktaki bir çocuğundur. Gelecek ama parayla birlikte dönmesi seni çok mutlu edecek. <clears throat> Evet canım benim, şöyle bakıyorum. Böbrek sorunları olabilir. Buna dikkat edin. İdrar yolu enfeksiyonlarına dikkat edin. Sanki böyle sıkıntılar var gibi. Yani hani kesik kesik bir şöyle mi, nasıl söyleyeyim orayı? Kesik kesik bir idrar yapma var burada yani. Belki sıkıntılarınız o yönlü olabilir. Ona dikkat edin. O konularınıza eğilin. Sağlıksal açıdan sıkıntılarınızı yok etmeye çalışın. Ruhsal boyutta da seni sıkan olayların var. Belki nazarlardan etkileniyor olabilirsin. Dış çevreden yapılan nazarlar haneyi çok etkiliyor. Buna dikkat et. Buna yön vermeye çalış. Bunu boş geçme canım. 7 nasını, 7 felanı, 7 ayetel kürsünü okuyorsun. Evine üflüyorsun. Bildiğimiz güzel dualarımız veya kendi inancın, kendi ibadetlerin doğrultusunda canım benim inancını tamamla. Yıldızlı bir döneme geçiyorsun. Senin başından aşağı yıldızlar yağmış canım. Yani o kadar da dualarım var ki bu duaların artık yeryüzüne inecek olabilir tamamlanman için. Bir tamamlanma yaşayacaksın. Tam anlamıyla söyleyebilirim şu tarafa baktığım zaman tamamlanma gerçekleşmiş. Yani maddi açıdan kendini tamamlama, ruhsal, psikolojik açıdan, bedensel açıdan kendini tamamlama, yani sağlık yönünden. Hem de gönül ilişkilerinizin güzel bir boyuta geçeceğini söyleyebilirim. Burada bir lale belirmiş. Çok mutlu geçecek bir zaman sizi bekliyor. Aynı zamanda sağlıksal anlamda şifa bulma, uzun ömürlü olma anlamlarına geliyor. Ve hani lale, Allah'ı temsil eder biliyorsunuz. Gül peygamberi temsil eder. Ondan sonra yani burada neye inancınız olduğunu ben tam şey yapamam. Hani kendi başka şeylere de inanan insanlarımız, dostlarımız vardır. Yani burada genel manasıyla söyleyecek olursam inancını kendine göre tamamlıyorsun demek canım benim. Bu kadar basit yani. Neye inanıyorsan o şekilde yön veriyorsun hayatına. O şekilde çıkmış. Çok da güzel çıkmış. E harfi çıkmış. L harfi çıkmış. Ortaklaşa iş yapılacak insanların içerisinde bu harf varsa sağlam insanlar olarak çıkmış. Bir iş yapmaya çalışıyorsun, arkandan biri seni çekiyor. Bu işe girmeye çalışıyorsun bu insanlarla. Belki eğitimin, özel hayatın, kariyerin için. Belki de gönül ilişkisi yaşayacağın kişinin isminin içerisinde bu harfler vardır. Sana bir kısmet geliyor olabilir, kısmetin yoksa. Ya da eski defterleri kapattım diyorsan. Böyle bir insana tanışman an meselesi ama arkandan çekiyorlar ama sen durmayacaksın. İşlerini bu insanla yapıp ortaklaşa bir yerde de buluşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Ciddi adımlar atılıyor işin, kariyerin veya eğitimin veya özel hayatın adına canım benim. Abone olup destek vermeyi unutmayın. Beğeni yapın canlarım. Şimdilik hoşça kalın.